Merhaba arkadaşlar, Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün peynirli irmik helvası yapacağım. Onun tarifini sizinle paylaşmak istiyorum. 1,5 su bardağı irmik, 2 su bardağı şeker, 150 gram tuzsuz peynir, yarım çay bardağından az sıvı yağ, 1 paket margarinin yarısı ve 4 su bardağı su. 4 su bardağı suyu tencereme aldım. Şekerini içine ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıp eriteceğim. Diğer taraftan da tavama margarinimi aldım. Güzelce ısıttım. Sıvı yağımı ekliyorum. Güzel bir şekilde eriteceğiz. Yağımı güzel bir şekilde erittim. Şimdi irmiğimi ilave ediyorum. Ve pembeleşinceye kadar güzel bir şekilde kavuracağım. İrmiğimi güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi suyunu azar azar alacağım. Azar azar yedire yedire suyunu ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra çektireceğiz suyunu. Suyumun tamamını ilave ettim. Şu an gördüğünüz gibi yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Tamamen suyunu çekene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Suyunu güzel bir şekilde çeken helvamızın üstüne şu an peynirimi ekliyorum. Ve karıştıracağız. Güzelce karıştırdım. Peynirimi de güzelce yedirdim. Şimdi altını kapatıyorum. Üstünü örteceğim. Bir 5 dakika dinlendirdikten sonra servis yapacağım. Peynirli irmik helvam hazır. Servis tabağıma aldım. Kıvamıyla, yumuşaklığıyla çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.